Merhabalar sevgili arkadaşlar. Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nın içerisinde 7. testteyiz. Servet-i Fünun'la devam ediyoruz. Hadi gelin hazırsanız hemen testimize başlayalım arkadaşlar. Evet, birinci sorumuzla başlıyoruz değerli gençler. Test 7, birinci soru Servet-i Fünun. Servet-i Fünun şiiriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demişiz. Divan edebiyatı nazım biçimleri terk edilmiş, batılı nazım biçimleri ve serbest müstezat kullanılmıştır. Doğru, sone, balat, triola, terzerima'yı kullanıyoruz ve serbest müstezatta Tevfik Fikret geliştirdi kullanıyoruz. Kulak için kafiye anlayışı benimsenerek yazımı farklı okunuşu aynı harfler kafiye olarak kullanılmıştır. Evet, kulak için kafiyenin esası da bu zaten. Recaizade Mahmut Ekrem'in öğrencileriyiz yani Servet-i Fünun'da. Şiirin konusu genişletilmiş, bireysel konuların yanı sıra sosyal hayat ve toplumla ilgili konularda işlenmiştir. Burada bir bilgi yanlışı var değerli dostlar. Bakın, sosyal hayat ve toplumsal konular da işlenmiştir diyor. Hayır, Servet-i Fünun'da toplumsal hayata dair sosyal konuları vesaire işlemiyoruz. İstibdat dönemi, baskı döneminin içerisindeyiz. Bu konularla ilgili yazamazsınız zaten. Tutuklanırsınız. Pekala. Geçtik. 2. Hangisi Tanzimat şiiri ile Servet-i Fünun şiirinin ortak özelliklerindendir demişiz. Her iki dönemde de divan edebiyatı nazım biçimlerinin dışında herhangi bir nazım biçimi kullanılmamıştır. Yanlış. Tanzimat döneminde serbest şiir bile yazdık. Abdülhamit Tarhan'ın Validemi, değil mi? Servet-i Fünun döneminde ise batılı nazım biçimlerini kullanıyoruz ve serbest müstezatı kullanıyoruz. Her iki dönemde de nazım birimi olarak beyit tercih edilmiştir. Tanzimat'ta da beyit kullanılıyor, doğru, ama arkadaşlar hani Servet-i Fünun'da serbest müstezata da bayağı bir önem verdiğimiz için artık beyit kavramı kalmıyor ortada. Burada da bir hata var. Her iki dönemde de vezin olarak aruz kullanılmıştır. Bu bir dursun. Tanzimat birinci dönemin şiir konularıyla Servet-i Fünun'un şiirinin konuları ortaktır, değildir. Tanzimat birinci dönemde vatan, hürriyet, hak, adalet, eşitlik, hukuk, hukukun üstünlüğü gibi konular işlenirken Servet-i Fünun döneminde tamamen bireysel, içe dönük, içe kapanık konular işleniyor arkadaşlar. Burada da bir bilgi yanlışı var. Tanzimat birinci dönemin şiir anlayışı Servet-i Fünun şiirinde aynı şekilde devam etmiştir diyor. Şiir dili de daha kötü oluyor Servet-i Fünun'da. Tanzimat birinci dönemde en azından Şinasi böyle bir dilde sadeleşmeye çalışıyordu. Tamam, beceremiyorlar ama Servet-i Fünun'da dil çok daha ağır hale geliyor. Divandan bile daha ağır hale geliyor. Tanzimat birinci dönemden de daha ağır hale geliyor arkadaşlar. Bu nedenle burada da bir bilgi yanlışı vardır. Fakat Ceyhan'a döndüğümüzde her iki dönemde de vezin olarak aruz kullanılmıştır. Bu son derece doğru bir ifade.
Soru 3. Servet-i Fünun şiirinde kullanılan nazım biçimlerinden değildir. Arkadaşlar burada bir baskı hatası olmuş zannedersem. Bu soruyu geçelim sevgili gençler. Düzeltilecek bu soru. 4. Servet-i Fünun şiiriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demişiz. Bakalım. Şiirle resim, müzik gibi başka sanat dalları iç içe değerlendirilmiştir. Güzel. Mesela şiirin resimle iç içe olmasına örnek verelim arkadaşlar. Tevfik Fikret'in Avengi Şuhuru. Değil mi? Pitoresk tarzda yazılıyor. Yani resim gibi şiir yazma. Müzik neye örnek verebiliriz? Cenab Şahabettin'in Elhanı Şitası arkadaşlar. Kar yağışını, kış mevsimini tasvir ederken orada kar yağarken çıkardığı tıpırtı sesini bize duyurmaya çalışır Cenab Şahabettin. Müzikalite de işin içinde vardır yani. Bursa, şiirler tek bir aruz kalıbıyla başlayıp aynı aruz kalıbıyla sonuna dek devam etmektedir demişiz. Hayır. Çok güzel oldu aslında. Bakın buraya Elhan-ı Şita'yı yazdık. Şöyle B'yi yalanlayan bir örnektir Elhan-ı Şita. B'deki önermeyi. Elhan-ı Şita'da 3 farklı aruz kalıbı kullanılıyor arkadaşlar. Yani bir şiir tek başına bir aruz kalıbıyla başlayıp sonuna kadar aynı aruz kalıbıyla gitmiyor. Servet-i Fünun'da bunu yapmıyoruz. Oradaki o müzikaliteyi verebilmek için, ritmi verebilmek için birden farklı ve fazla aruz kalıbı kullanıyoruz. Bu nedenle cevabımız Bursa olacak. Şiirde anlam tek beyitle sınırlı kalmayarak birden fazla beyite yayılabilir. Anjabman tekniği dediğimiz şey. Şiirin belli bir uyak örgüsü yoktur. Şairin beğenisine bağlıdır. Bu da doğru. Şiirde parça değil bütün güzelliği önemsenmiştir. Zaten divanda parça güzelliği artık bütün güzelliği. Servet-i Fünun şiirinin bir özelliği değildir diye sormuşuz arkadaşlar. Bakalım. Aşk, doğa, umutsuzluk, karamsarlık şiirin temel konularıdır. Özellikle istibdadın etkisiyle bu konulara yöneldik. Şiirlerin içinde geçen daha önce hiç kullanılmamış of, ey, oh, ah gibi ünlemler. Evet, pişt, bebeğim gibi ünlemler falan da var hatta. Üçte ne diyor? Divan şiirindeki klasik mazmunlar kullanılmış, yenileri denenmemiştir. Dursun döneceğim. Şiirde sembolizm ve parnasizm akımlarının etkileri vardır. Evet, doğrudur. Şiirin dili son derece ağırdır. Bu da doğru. Arkadaşlar bakın 3'te ne diyor? Divan edebiyatındaki klasik mazmunlar kullanılmış, yenileri denenmemiştir diyor. Berfi zerrin, zulmeti ebkem, saati semen fam gibi yeni yeni kimsenin anlamadığı, kimsenin bilmediği mazmunlar türetiyorlar Servet-i Fünuncular. Divan edebiyatının klişeleşmiş 600 yıl boyunca, 500 yıl boyunca kullandığımız mazmunlarını bir kenara bırakıyorlar arkadaşlar. Yeni yeni kendi kafalarına göre mazmunlar türetiyorlar ki anlaşılması son derece de zor şeylerdir bunlar ve dili de ağırlaştırıyor haliyle. Yani 3'te bir bilgi yanlışı söz konusu.
Servet-i Fünun şiirinde kullanılan şiirde bir cümlenin mısra ortasında başlaması veya bitmesi, anlamın tek bir dizede tamamlanmayıp sonraki dizelere aktarılması tekniği hangisidir? Bakın şöyle bir şey yapıyoruz. Şöyle bir şey yapıyoruz. Başlıyor şair, yazıyor, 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 yazıyor. Burada cümleyi bitiriyor. Hani normalde en kötü alışık olduğumuz şey nedir? Bir alt mısraya geçmesi. Geçmiyor. Buradan devam ediyor. Arkadaşlar burada bitiriyor, buradan devam ediyor. Burada bitiriyor, buradan devam ediyor. Yani cümleyi mısranın ortasında bitiriyoruz. Başında sonunda değil artık yani. Tamam mı? Ortalarında falan bitiriyoruz. Bu tekniğe de ne deniliyor arkadaşlar? Anjambuman tekniği denilir. Telaffuzu da hayli zor. 7. ve 8. soruları bu metne göre cevaplandıracağız arkadaşlar. Bakalım. Ekseriya tahayyüldüm bir <clears throat> meftune-i aşikane ile maziye pervaz eder. Fikrim hatırat-ı latifeyi havi olan o mesut zamanı düşünmekten mütelezziz olur. Mazi benim için neşvelere, handelere, cilvegah bir semai ruh perverdir. Kalbim darabatı kadere hedef oldukça o semai latifin bulutlar arasında eşyariz olan hatıralarla teselli bulur. Hissiyatım o fezai saadetten teyyaren eder, müsterih olur. Mazinin yadigarları kalbimde şafak nüma handeler uyandırır. Mazi benim için bir medarı teselli, bir vasıtayı bahtiyaridir demiş. Son derece ağır bir dil var değil mi? Bakalım ne diyor. Parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Dize, beyit, bent gibi nazım birimleri kullanılmamıştır. Kullanılmış mı sizce? Yani hiç böyle şeyler yapmış mı? Ahenk, seci ve cümle sonlarındaki kafiyeli sözcüklerle sağlanmıştır. Evet, dikkatli okuduğunuzda bir iç kafiye durumu söz konusu arkadaşlar şiirde. Şairane bir söyleyiş söz konusudur. İç kafiye kullanıyorsanız muhakkak şairane söyleyiş. Şiirden çok düz yazıya yakındır. Gördünüz zaten bir beyit kavramı vesaire de yok. Tanzimat döneminden itibaren kullanılan bir teknikle kaleme alınmıştır. Biz hiç Tanzimat'ta böyle bir şiir gördük mü? Gördük mü arkadaşlar? Mensur şiir örneği bu. Hayır, böyle bir şey yok. 8. Parçanın türü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Daha demin söyledik arkadaşlar aslında. Küçelek öykü, roman ve serbest şiiri direkt eliyoruz. Manzum hikaye ve mensur şiir kaldı elimizde. Burada bir hikaye anlatılmıyor. Bir konu, yani nasıl diyeyim, birbirini takip eden bir konu söz konusu değil arkadaşlar burada. O nedenle manzum hikaye de diyemezsiniz. Ne diyeceksiniz? Mensur şiire gideceksiniz. 9. Pitoresk tarzda kaleme alınmıştır. Neydi pitoresk? Resim gibi şiir yazma, resim altı şiir yazma geleneği Tevfik Fikret. Geçtiğimiz sorularda da arkadaşlar dile getirmiştim. Neydi? Cevabımız avengi şuhur olacak. Değil mi? Peki. 10.
Hangisi getirilmeli? Servet-i Fünun döneminde Parnasizmin etkisiyle nokta nokta denilen resim altı şiir yazma tekniği kullanılmıştır. Az önce aslında cevaplamış olduk arkadaşlar. Neydi? Buraya getirmemiz gereken şey pitoresk. Şiir resme yakınlaştırılmış ve şiirler bir tablo canlılığıyla kaleme alınmıştır. Cevabımız ne olacak? Adana olacak. Sembolizmin Servet-i Fünun şiirlerindeki bir etkisi olamaz. Bakalım. Doğa tasvirlerinin olduğu gibi alınarak şiirlerde kullanılması. Bu bir dursun mu? Bakın burada şu olduğu gibi tabiri biraz kafa karıştırıcı. İmge ve simgelerle örüldüğü bir şiir anlayışının benimsenmesi. Tabii ki sembolizm, semboller kullanılacak. Musikinin şiirin anlamıyla birleştirilmesi. Sembolizmin en önemli unsuru şiir okunmak için değil, hissedilmek için yazılır arkadaşlar. Duyulmak için yazılır. Şiir son derece kapalı ve anlaşılmaz olması. Şiirde çevrenin insanın iç dünyasındaki yansımalarının anlatılması. Güzel. E şıkkıyla Adana'yı beraber düşünelim mi? Çevrenin insan dünyasındaki yansıması anlatılıyor. Gelin Adana'ya bir bakalım. Doğa tasvirleri olduğu gibi alınarak şiirlerde kullanılır. Doğa sembolizmin etkisinde olduğu zaman arkadaşlar olduğu gibi anlatılmaz şiirlerde. Nasıl anlatılır? Onun şair üzerindeki etkisi, şairin onu bir şekilde sembolize etmesiyle, imgeye simgeye indirgemesiyle anlatılır. Olduğu gibi anlatırsak burada bir parnasizm durumu söz konusudur. Yani şiirdeki realizm dediğimiz realist unsurlar devreye girer. Olduğu gibi almıyoruz sembolizmde. Onun bizdeki yansımaları imgesel ve simgesel boyuttaki yansımalara da bakıyoruz. Adana'da bir problem. <coughs> Servet-i Fünun döneminde eser veren şairlerden birisi değildir demişiz. Bakalım. Tevfik Fikret, Cenap Şahabettin, Ahmet Rasim, Hüseyin Suat Yalçın, Celal Sahir Erozan. Hepsi Servet-i Fünun dönemi içerisindeki sanatçılar. Lakin Ahmet Rasim şair değildir. Ahmet Rasim arkadaşlar denemeleriyle, işte öğretici metinleriyle ön plana çıkan bir sanatçımızdır ki bu döneminde bu konudaki en önemli sanatçısıdır Ahmet Rasim arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız Ceyhan olacak. Pekala sevgili gençler. 7. testimizin de sonuna geldik. Arkadaşlar Servet-i Fünun'la ilgili Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nda Servet-i Fünun'la ilgili 7. testimizin de sonuna geldik. 8. testimizde görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.